Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün 16 Ağustos tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve 16 Ağustos'ta meydana gelen olaylara göz atalım. Endonezya'da doğal felaket ve kurtarma çalışmaları. 16 Ağustos tarihinde Endonezya'da meydana gelen doğal felaket sonrası kurtarma çalışmaları hız kazandı. Yetkililer ve gönüllüler, afetzedeleri koruma çabalarını sürdürdü. Almanya'da sanat ve kültür etkinlikleri. 16 Ağustos tarihinde Almanya'da çeşitli sanat ve kültür etkinlikleri düzenlendi. Sanat sergileri, konserler ve diğer kültürel etkinliklerle kültürel zenginlikler vurgulandı. Türkiye'de bilimsel konferans ve araştırma sunumları. 16 Ağustos tarihinde Türkiye'de bir bilimsel konferans düzenlendi. Farklı alanlardaki araştırmacılar son bulgularını sunarak bilgi paylaşımında bulundu. Kanada'da çevre koruma inisiyatifleri. 16 Ağustos tarihinde Kanada'da çevre koruma inisiyatifleri ele alındı. Doğal kaynakların sürdürülebilir şekilde kullanılması ve çevre hassasiyeti ön plana çıktı. İngiltere'de eğitim ve eğitim politikaları. 16 Ağustos tarihinde İngiltere'de eğitim alanındaki güncel gelişmeler ve eğitim politikaları tartışıldı. Eğitimdeki yenilikler ve öğrenci odaklı yaklaşımlar ele alındı. 16 Ağustos tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.